Herkese selamlar. Her ne kadar bu konuya vakit ayırmak istemesem de bana bir cevap hakkı doğmuş oldu. Son zamanlarda şahsım adına aslında kâleye bile almayacağım insanlar tarafından bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Bu isimlerin kimler olduğunu çok iyi biliyorum sizlerin sayesinde. İyi ki varsınız. Beni seven, bana önem gösteren, değer veren sizlerin beni nasıl savunduğunu da görüyorum. Bunun için tekrar hepinize çok teşekkür ederim. Gerek destek amaçlı, gerek bilgi amaçlı yazan herkese mümkün oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Atladığım ve yanıtlayamadıklarım da mutlaka vardır. O kişilerden de özür diliyorum. Benim sizlerden, yani aile diye kabul ettiğim sizlerden şahsi bir ricam olacak. Lütfen bu algı sürecine dahil olmayın. Bu insanları kaleye almayın. Bizler yaptığımız işle, duruşumuzla gerekli cevabı zaten veriyoruz. Şimdi gelelim bu videonun konusuna. Eylül Hanım başta ben olmak üzere birçok gazeteci arkadaşımın habercilik anlayışını ve habercilik niteliklerini sorgulamış ya da eleştirmiş. Ve bu söylemlerinde de bizlerin de kendisi gibi ne kadar çok para kazandığını vurgulamaya çalışmış. Ve ayrıca şahsımı, Cüneyt Özdemir Bey'i ve hatta yıllardır bu ülkede medya kuruluşu olarak hizmet veren Türkiye'nin büyük kanallarından biri olan Show T V'yi, Sabah gazetesini, yani birçok medya kuruluşunu fenomenler üzerinden izlenme kazanıyorsunuz ve gelir elde ediyorsunuz demiş. Yetmemiş. Yaptığımız haberler ve içerikler, gündeme dair yurt içinde ya da yurt dışında yapılan tüm haberler izlenmiyor da Eylül Öztürk haberleri ve diğer fenomenlerin haberleri izleniyor demiş. Kusura bakmayın ama Eylül Hanım ne şahsımın ne diğer meslektaşlarımın ne de kurumların sizlere ihtiyacı var. Bizler gazeteciyiz. Altını çiziyorum. Bizler gazeteciyiz. Bizler tabii ki işimizi yapacağız. Tabii ki kamuoyunu ilgilendiren haberleri dile getireceğiz. Ayrıca videonuzda şöyle diyorsunuz, üstüne basa basa söylüyorum. Başkalarının ne işler yaptığı, nasıl para kazandığı, bunların hiçbirini bilmiyorum. Hiçbiriyle ilgilenmiyorum diyorsunuz. Yani burada anladığım kadarıyla bazı fenomenler suça karışmış olabileceğini ima ediyorsunuz. Biz de zaten sizin de ima ettiğiniz gibi bunu dile getiriyoruz. Yine buradan yola çıkarak benim ve meslektaşlarımın, hatta kurumların da bu reklamlarda gelir elde ettiğini sizin tabirinizle clickbait, yani tık tuzağı yaptığını ve bu işin matematiğini bildiğinizi söylüyorsunuz.
Yine gülüyorum size. Ama sizi tebrik ederim. Bizleri bahane ederek çok güzel bir P R çalışması yapmışsınız. Eylül Öztürk T V kanallarından daha çok izleniyor ve etkileşim alıyor. Gerçekten de komik bir durum. Evet, geleneksel medyayı hiçbir şekilde bilmediğinizi ve verilerden de haberdar olmadığınızı böylece anlamış oluyorum. Aslında size gerekli cevabı videonuzu izleyenler yorumlarda çok da güzel vermiş. Ama benim hem söyleyeceklerim hem de sorularım var. Eylül Hanım beni bu zamana kadar bilmediğini, daha yeni tanıdığını söylemiş. Bu çok doğal. Tanımayabilirsiniz. Tanımak zorunda da değilsiniz. Benim sizler gibi milyonlara ulaşan genel tabiriyle kitlem yok. Yine genel tabiriyle siz takipçi diyorsunuz. Ben takipçi yerine aile diyorum. Ve bunu nasıl bir samimiyetle söylediğimi de aile olarak beni takip eden, izleyen herkes biliyor. Ben haberi en doğru şekilde aktarmak için gerek sahada, gerek masa başında gece gündüz çalışıyorum. Doğru bilgiye ulaşmak için. Uzun yıllardır medyanın içindeyim. Birçok haber merkezinde çalıştım. Siz bunları bilmeyebilirsiniz. Birçok kurumda gazetecilik yaptım. Çeşitli basın meslek ödülleri kazandım. Birçok kitap yazdım. Toplumu ilgilendiren birçok seminere katıldım. Yani birçok, birçok. Bunları neden söylüyorum? Şahsımı ve bazı meslektaşlarımı küçümseyici şekilde eleştirdiğiniz için bunları söylüyorum. Ve inanın hem kendi vaktimi hem de izleyen ailemin vaktini böyle bir konuyla meşgul ettiğim için de ayrıca üzülüyorum. Ben yalın haliyle gazetecilik yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Ve artık bağımsız bir şekilde yürüttüğüm YouTube ve birkaç sosyal medya platformu üzerinden gazeteciliği yine en yalın haliyle yapmaya, insanların sesini duyurmaya, onları dinlemeye ve elimden geldikçe de yardımcı olmaya devam ediyorum, devam edeceğim. Bunları ailemin yani izleyicilerimin tekrar bilmesini isterim. Eylül Hanım, şunu bilmiyorsunuz, ben söyleyeyim. Gazetecilik sadece birkaç konu değil. Tekrar söylüyorum. Kamuoyunu ilgilendiren her konuyu gündeme getirip bir akıl ve doğruluk süzgecinden geçirip insanlara sunmaktır. Ve her gazeteci de bunu kendisine bir yol çizer. Biz bu kanalı kurarken de en iyi yaptığımız işi kriminal gazetecilik çizgisinde konulara değinmek için kurduk. Birkaç yayında söylediğim gibi Adnan Oktar meselesiyle başlayacağımız kanalımızdaki bunları ilk videolarımdaki sabitlediğimiz yorumlarda görebilirsiniz. Yorum tarihleri de dediğimi doğrulacaktır. Fakat o tarihte Polat ailesiyle ilgili soruşturmalar başlayınca ve başta söylediğim gibi kriminal bir mesele olduğundan bu konuyu haber yaptım. Gündem mecburen Polat soruşturmasına, ardından pandemi döneminde hızla artan güzellik merkezlerine çevrildi. Ama sanırım bu durum sizi rahatsız etti. Bizleri bu konularla yayının başında da söyledim. Şahsımı, meslektaşlarımı ve kurumları bu konularla izleniyorsunuz diyerek eleştirmişsiniz. Yani Eylül Öztürk'e göre Banu Parlak'ın Güzellik Merkezi'nin kurşunlanması, Dilan Polat'ın Güzellik Merkezi'nin kurşunlanması, Ece Ronay'ın Güzellik Merkezi'nin kurşunlanması ve dahası Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Polat ailesine yönelik yürüttüğü örgüt, sahte fatura, kara para iddiası ve itirafçı olan şirket çalışanının emniyete teslim ettiği bir milyar liralık sahte faturanın hiçbir önemi ve size göre haber değeri yokmuş. Bizler bu haberleri çok izlenmek için, çok para kazanmak için yapmıyoruz. Gazeteci olduğumuz için yapıyoruz. Altını çiziyorum. Çünkü Cüneyt Bey'in de bu haberleri yapan diğer medya kuruluşlarının da zihni, algısı ve vicdanı sizinki gibi çalışmıyor. Neden burada vicdan dedim? Şunun için söyledim. Ege'de, Akdeniz'de ormanlarımız yanarken siz yardım edeceğim ama lütfen ürünlerimi alın diyerek paylaşımlar yaptınız. O paylaşımları ben yapmadım. Buraya bununla ilgili başka yorum yapabilirim ama manipülasyona gireceği için yapmıyorum. Neyse diyerek devam ediyorum. Yine geçen gün paylaştığınız videoların birinde ağlayarak reklam verenlerim artık reklam vermiyor gibi bir cümle kullandınız. Evet, kimin amacının reklam olduğu, kimin amacının para olduğu, kimin amacının olayları manipüle ederek prim yapmak istediği ortada. Bence gayet net bir şekilde anlaşılmış durumda. Kendiniz söylediniz, fenomenler ve şahsım çok izlenmiş ve diğer haberler izlenmemiş. Eylül Hanım, bizler gazeteciyiz ve tek konuda sizler değilsiniz. Yakında gündemden de düşeceksiniz, silineceksiniz. Merak etmeyin, bu konular neden bu kadar ilgi görüyor ve izleniyor biliyor musunuz Eylül Hanım? Hemen size anlatayım. Kanunlara uyan, vergisini veren, sigorta primlerini tam ödeyen, alnının teriyle helal yoldan para kazanan milyonlarca vatandaşımız gelinen bu noktadan haksız kazanılan paralardan rahatsızlık duyması. Ve bunları ilgiyle yakından takip etmesi sizin için değil, Hakkını araması için. Bu da çok normal. Devlet gereğini yaptıktan sonra da insanların oh be demesi de çok doğal. Ve bizler gazeteciler olarak vatandaşın bilmek istediği tüm soruları soruyor ve araştırıyoruz. Bunu da sonuna kadar devam edeceğiz. Çünkü unutmayın, kimse devletten çalmamalı, çalamaz. Şimdi gelelim Eylül Öztürk bu soruşturmaya neden ve nasıl dahil oldu? Çünkü Eylül Öztürk başına gelenlerden, şirketlerine el konulmasından ve sonrasında da kayyum atanmasına kadar her şeyi bana bağlıyormuş. Bu düşüncelerini canının sıkkın olmasına bağlıyorum. Bir panik haliyle sağlıklı düşünemediğini düşünüyorum. Ya da bu sonuçları doğuran sebepleri muhtemelen hatırlamıyorsunuz. Ama ben hemen hatırlatayım size. Şirketlerinize el koyulmasının nedeni iki bin on dokuz yılında çekilen Dilan Polat'ın Şampiyonlar Ligi diyerek paylaştığı fotoğraftır. Şimdi soruyorum. O fotoğraf karesine Eylül Öztürk'ü ben mi soktum? O fotoğraf karesindeki yemeğe ben mi götürdüm? O fotoğraf karesini ben mi çektim? O fotoğraf karesini ben mi paylaştım? O fotoğraf karesini bu süreçte ben mi ortaya çıkardım? Hepsinin cevabı hayır. Yani benimle ilgisi yok. Savcılık ve emniyet sadece Eylül Öztürk'ün değil, Polatlarla bağlantısı olan o karede bulunan on iki kişinin mal varlıklarına el koydu. Yani Eylül Öztürk kolaya kaçarak beni suçlayacağına çuvaldızı kendine batırıp o karede neden yer aldığını sorgulamalı. Hatta biraz daha açacağım ve Eylül Öztürk'e şunu soracağım. Savcı bir sabah uyandı ve uyandığında da ben Eylül Öztürk'ü dosyaya şöyle ektim diye mi düşündü? Hayır. Savcı önündeki delillere baktı, iddialara baktı, o fotoğraf karesine baktı ve sonrasında da Polatlar soruşturmasına Eylül Öztürk'ün dahil olmasına karar verdi. Yani olayların benimle bir alakası olmadan adı dosyaya girmiş oldu. Şimdi gelelim Ticaret Odası kayıtlarına. Eylül Öztürk'e ait Fitalife Gıda ve Keo Prodüksiyon şirketinin ticaret sicil kayıtlarındaki kurumsal süreci incelendiğinde bazı durumlar göze çarpmaktadır. Ben bir muhasebeci değilim, hesap uzmanı da bu anlamda değilim. O yüzden zaten kendisine ulaşmak istemiştim. Benim amacım kendisine birçok soru sormaktı. O yüzden de kendisinin dediği gibi sosyal medya üzerinden yazıştık. Bu soruları sormak için yayına davet ettim ama kabul etmedi. Tabii bu karara saygı duyarım ve bunu da yayında belirttim. Herkes benim yayınıma katılmak zorunda değil. Ticaret Sicil Gazetesi'nde kafama takılan soruların yanıtını Öztürk çiftinden alamadığım için Ticaret Sicil Gazetesi'nin detayına girmemiştim. Çünkü şirketlerden birinin sermayesi on milyon lira, diğerinin sermayesi ise son haliyle dört milyon lira görünüyordu. Fakat yayın sırasında kendimi tam ifade edememişim veya tam anlaşılamamışım sanırım. Çünkü henüz bilgisini kendisinden alamadığım eksik kısımlar vardı. Biraz o bölüme girmek istiyorum. Çünkü şirketlerin kazancı ortakların kişisel kazancı değildir. Bu kamuoyunda yer yer görülen çok yanlış bir algıdır. Şirket kazancının kişisel kazanca dönüşmesi birçok aşamadan geçer. O yüzden de şirketler sermaye arttırımı yaparken farklı farklı yöntemler kullanılır. Burada da belirtilen ortakların şirketten alacağından karşılanması yazısının teknik olarak biraz daha açılmasını istiyordum. İşte benim de soramadığım sorular buradan başlıyor. Ortaklar şirketlere soktukları sermaye artışına neden olan parayı şirketleri nasıl elde ettiği. Sonuçta toplamda artan sermaye ile birlikte iki şirketin hacmi on dört milyon liraya çıkıyor. Yani fazladan parayı nereden elde etmiştir? Bu paranın kaynağı nedir? Çünkü iki bin on dokuz yılındaki Şampiyonlar Ligi karesi ortaya çıkınca çok parasının olmadığını kendisi beyan etti o dönemde. Yine bazı videolarında sıfırı tükettiklerini, hatta evin odasını kiraladıklarını, yemek alacak paralarının olmadığını kendisi söylüyordu. O yüzden de sermaye artışında yapılan para kuruluşundan beri şirketin kazandığı kasasında duran para mıdır? Bu para kaç yıllık kazançtır? Bu para nasıl vergilendirildi? Bunlar için ne kadar vergi ödendi? İki şirketin cirosu neydi? Açıklanan paradan ne kadar kar elde etti? Hayatlarını idame etmek amacıyla bu süreçte şirket kasasından nasıl para çektiler? Yine şirket kasasından huzur hakkıyla para çektiler mi? Yoksa kar payı ödemesiyle mi şirket kasasından para aldılar? Çünkü iki bin yirmi iki yılı vergi kayıtlarına göre bir şirketlerinin ödediği toplam vergi dört yüz on beş bin üç yüz doksan bir liraydı. Yurt dışında temsilcilikler açılmasına rağmen firmanın yurt dışından sağladığı kazanç sıfır olarak gösterilmişti. Bir diğer firmanın iki bin yirmi iki yılı sonunda ödediği geçici vergi elli bir bin dokuz yüz kırk üç lira oldu. Firmanın ticari bilanço karı da yüz yetmiş dört bin dokuz yüz seksen üç lira. Toplam kar ise üç yüz doksan bir bin altı yüz yirmi sekiz liraydı. Şimdi benim Yayında üzerinde durduğum konu burası. Çünkü bugüne kadar beyan edilmiş resmi matrah ve ödenmiş vergilerdeki rakamların düşüklüğü göz önüne alındığında şirketten Eylül Öztürk'ün şahsına tahakkuk etmiş kardan ismini vermeyeceğim lüks marka araç, sosyal medyada çok görünen bir araç, A B D'de şahsa alınmış evlerin finansman matematiği bana göre denk gelmemektedir. O yüzden Eylül Öztürk'ten ricam bana son beş yılın iki şirketinde cirosu ile birlikte vergi bilgilerini gönderebilir mi? Bir de şuna gireceğim, bir parantez açmam gerekiyor. Yine kendisinin son paylaştığı videoda özellikle bir internet alışveriş sitesinden aylık yapılan harcamaların ve kazancın gelir tablosunu paylaşmıştı. Buraya bir parantez daha özellikle açmak istiyorum. O da şundan, o internet alışveriş sitesinde biz neyi görmüştük? Daha önce de Polat ailesinin aylık seksen milyon lira gibi bir gelir elde ettiğini ama Ahmet Gün'ün sonradan itirafçı olarak verdiği beyanında oradaki satışların şişirme olduğunu, Engin'in seksen milyon lira gibi bir satış gerçekleştirdiğini beyan ettiğini ama sonradan kırk milyona düşürdüğünü ve şirkete de sürekli sahte faturaların sokulduğu söyleniyordu. İşte sizin de beyan ettiğiniz rakamlarla ödediğiniz az önce açıkladığım rakamdaki vergiler ve bir düşüklük söz konusu. Benim ısrarla merak ettiğim yer burası. İnternette çok para kazandığınızı, satışlardan, reklam gelirlerinden çok para kazandığınızı şirketlerinizle birlikte söylüyorsunuz ama ödediğiniz vergilere baktığımızda çok düşük. Yani bir tezatlık var. Yani bir finansal matematik oturmuyor gibi. Benim işte merakım orada başlıyordu. Eğer ki bu bilgileri paylaşırsanız kamuoyu adını da aydınlatmış olursunuz. Beni de aydınlatmış olursunuz ve ayrıca hesaplarınızı inceleyen vergi müfettişlerini de aydınlatmış olursunuz diyelim. Bir başka o kayıtlarda incelediğimde normal işlem gibi görünebilir ama K E O Prodüksiyon Şirketi kurulduğunda iki bin on yedi ile iki bin yirmi yedi arasındaki beş senelik sürede beş kez adres değişikliği yapılmış. Nedenini merak ettim. Nedeni neydi diye. Çok gereksiz bir soru da olabilir. Bunu çok takılmayabiliriz ama ben merak ettim. Ek olarak çok önemli iki soru daha soracağım. Tüm Türkiye'nin merak ettiği ve şu an hesaplarınızı inceleyen vergi müfettişlerine de kolaylık olması için soruyorum. Cevaplarsanız çok mutlu olacağım çünkü Türkiye'de aydınlanmış olacak. Bir, Amerika'da ev alırken parayı nasıl transfer ettiniz? Çok basit bir soru. Amerika'da evler Sudan ucuz gibi göstererek beyanlarınız oldu. Tanesi yüz yirmi beş bin dolardan on ev satın aldığınızı beyan ettiniz. Yani o kadar bedava ki neredeyse almayanı dövüyorlar gibi. Her bir evi alırken parayı Amerika'ya nasıl transfer ettiniz? Çok basit bir soru. Hangi tarihte, hangi banka veya aracı kurumla paraları yurt dışına çıkardınız? İkinci sorum, çünkü ileride buna tekrar geleceğim. Ferda Kavak isimli birini tanıyor musunuz? Tanıyorsanız nereden ve nasıl bir bağlantınız var? Bu soruları da kamu adına sorduğumu belirtirim. Son olarak şunları söyleyeceğim Eylül Hanım'a. İçinde bulunduğunuz panik psikolojisinden bir an önce çıkmanızı tavsiye ederim. Eğer kazançlarınızda bir usulsüzlük yoksa, eğer hakkınızdaki iddiaların aksi ispatlanırsa şirketlerinizi geri alacaksınız ve kısa sürede de gündemden düşersiniz. Merak etmeyin. Şunu da belirtmek isterim kapatmadan. Olur da eksik bir şey yaptıysam vergisel anlamda bunu da bu süreçte çıkartırlar. Cezası varsa bunu da öderiz. Yani insanız diye bir söyleminiz var videonuzda. Vergisel kelimesi moda oldu bu dönemde ve bu kelimeyi en son kullanan kişiyi siz de iyi tanıyorsunuz. Şampiyonlar Ligi olarak adlandırılan yemekte sizinle aynı masada bulunan kişi de yakın zamanda vergisel sıkıntı kelimesini kullanmıştı. Şu an nerede olduğunu da çok iyi biliyorsunuz. Vergiden çalmanın da haram olduğunu, suç olduğunu tekrar belirtirim. Bir de videolarınızdan birinde çalışanlarınızın kayyum tarafından işten çıkartıldığını söylediniz. Kayyum cuma günü göreve başladı. Sorduğumda işten çıkartılan kimsenin olmadığı belirtildi. Eğer gerçekten doğru söylüyorsanız, bana isimlerini atarsanız ben de varsa bir mağduriyet onu da dile getirebileceğimi belirtirim. Çünkü kayyumun oraya atanmasının görevi çalışanlarınızın mağdur edilmemesiydi. Eğer ki çalışanlarınız mağdur edildiyse bunu da biz takipçisi olacağımızı belirtelim. Ve yine ilk şirketinize el konulduğunda çok rahat bir şekilde oh be hani gerçekler ortaya çıkacak dediniz. Ama sonrasındaki açıklamalarınızla birbirini tutmayan bir noktaya geldiğinizi belirtebilirim. Videomun sonlarına doğru yavaş yavaş geleyim. Bize bu izlenmeleri sağladığınız için, bizleri yoktan var ettiğiniz için çok teşekkür ederiz Eylül Hanım. Siz olmasaydınız inanın ki ne ben, ne Cüneyt Bey, ne de diğer medya kuruluşları birer hiçtik. Gerçekten birer hiçtik. Sizler sayesinde var olduk yani. Biraz komik. Hani çünkü söyledikleriniz komik olduğu için hani gülesim geliyor, kusura bakmayın yani. Buradan sevgili ailem, yayının başında da dediğim gibi sizden ricamı lütfen unutmayın. Videomu da her zaman dediğim gibi ayağınıza taş değmesin dileklerimle bitiriyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.